İzleyenler, şu an Çamlıyayla'da bir çiftçimizle beraberiz. Merhabalar efendim.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Burada çok önemli bir buluşu var çiftçilerimizin. Onu gündeme getireceğiz. Nedir? Gördüğünüz bu aslında bir çadır.
Naylon branda bu, evet.
Branda, branda. Bunun özelliği ne efendim?
Bunun özelliği yabanilerin, domuzların yani girmesini önlüyor.
Kesin çözüm be.
Kesin çözüm, bunu güzelce böyle 1 metre yüksekliğinde kapattığın zaman mümkün değil. Bunlar yaklaşmıyor hayvanlar buraya.
Bakın çiftçimiz tüm arazinin çevresini
Evet, buraya 110 dönüm komplesi çevrili brandayla.
110 dönüm, 110 dönümü Mehmet Bey her tarafını brandayla çevirmiş. Buraya baş belası domuz girmiyor.
Aynen girmiyor.
Şu
Tek çözümde biz bunu bulduk. Yoksa öbür türlü baş gelemiyorsun. Telde, şu da bu da olmuyor.
çiftçi envai kimi elektrik çekiyor, kimi bomba atıyor, kimi bilmem ne yapıyor.
Aynen.
Çiftçinin domuz meyvesini yiyor, zepsesini yiyor. Ondan sonra ekinini yiyor, zeytinini yiyor. Ya yemediği bir şey yok. Domuzdan artık vatandaş gına gelmiş, tarla ekmeği bırakıyor.
Aynen öyle. Bombaya alışıyor. Tel, elektrik biliyoruz tele. Onu korktuğu zaman kaçarken onu kırıyor. Yine devam ediyor. Ama buna mümkün değil, girmiyor. Bunu çekeli belli, biz rahatız.
Kaç yıldır bu burada?
4 yıl falan oldu. 4 yıl bölüm bölüm işte. Kim bilir 5 yıl olan yerler var.
Evet.
Ama 4 yıldır her tarafı tel içinde bu brandayla çevrilmiş.
Evet. Şöyle yaklaşık boyu 1,20,
Yok, bu kadar yüksek olmasına da gerek yok. Yani 80'den 1 metre arası kurtarıyor.
1 metre kurtarıyor diyelim.
Zaten bu hayvanlar şeyden yerden girdiği için yukarı fazla şeyine gerek yok aslında.
Evet. Ya, yalnız arkadan ışık görmemesi lazım.
Ha aynen, arkayı göremiyor bu şey olduğu zaman.
Evet. Sevgili izleyenler, burada tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Mehmet Bey burada resmen bir buluş bulmuş. Bu domuz belasını def etmiş. Ben tüm Türkiye genelindeki çiftçilerimize buradan çağrıda bulunuyorum. Allah aşkına şu domuz belasını siz de def edin. Bir en yakın bir esnaftan çadırınızı temin edin. 1 metre 1,20 boyunda neyse artık tarlanızın çepeçevresini. Bak bura ağaç direklerle vatandaşımız kazıklar çakmış. İşte böyle kazıklar çakmış. Bunlara Brandayı çivilemiş.
Bizim burada ağaç çok olduğu için, kuru ağaç çok olduğu için biz bunlarla masrafsız olsun diye yapıyoruz. Ha, arkadaşlar istediği gibi isterse demir köşebent de yapabilirler bunu. İstersen demir çubuk da yapabilirler 12'lik.
Ya hiç gerek yok Mehmet abi, hiç gerek yok.
Ha, ağacı olanlar ağaçla yapsınlar.
Bakın her taraf, arka tarafta öyle.
Aynen.
Her taraf ondan sonra brandayla çevrili. Domuz belasını bu çiftçilerimiz artık def etmişler. Burada da yeni yapay mera ektirdik buraya. Daha çıkış sağlamadı. Yapay merayı bile tarumar eder eğer girse domuz.
Aynen.
Ama şu halde giremiyor. Tekrar çiftçilerimize buradan özel bir çağrınız var mı efendim?
Arkadaşlar domuzdan kurtulmak istiyorsanız bu masrafa katlanacaksınız. Çok da büyük bir masraf değil. Domuzun verdiği zarara rağmen yani çok bir masrafı da yok. Bir defa yapacaksın, 3-4 yıl kafan rahat olacak. Tavsiye ederim.